İki delikanlıdan, <clears throat> onların hayat tarzından, iki delikanlının tövbesinden, imanından ve hemen hemen ikisinin de şehit diyebilirim. Bir şehit, öteki şehide benzer bir halle dünyaya veda eden <clears throat> iki bahtiyar kişiden bahsedeceğim. İki bahtiyar. Bunlardan birini şimdi söyleyeceğimi hiç dinlemediniz benden. Yıllardır. Belki 20 yıldır ekranlardayız. Milyonlarca insana dini, İslam'ı, Kur'an'ı, Peygamberi sevdirdik. Onlara anlattık. Onlarla insanlar gönül bağı kurdular. Gittim her yerde bunu görebiliyorum. Hatta bazen hocam Beşik'te bana duayı okumuşsunuz diyenleri görüyorum. Yaşları 15-20'ye ulaşmış. Sevindiriyor tabii ki. Ama anlatacağım gençler oldukça da bu din Allah'ın izniyle ilerilere taşınacak. Daha ilerilere. Bizden sonra gelenler bizden çok daha müthiş şeyler yapacaklar. Evet, bu gece anlatacağım ve daha önce hiç bahsetmediğim bir delikanlı. Bu delikanlının adı Habib. Zeyd'in oğlu Habib. İsmi güzel, Habib. Sevgili, sevgiliye yakın, sevilen, mahbub olan Habib. Habib'in ki Medinelidir. Babasıyla, annesi ve kardeşiyle küçük bir çocukken Kabe'yi ziyarete geldiler. Daha müşrikler, Müslüman değiller. Hazreti Peygamber Mekke'de, onlar da Mekke'yi ziyarete geldiler, Kabe'yi. Annesinin adı Nesibe. Maziniliyeli Nesibe. Meşhur bir kadındır. Çok cesurdur. Nesibe Hatun diye geçer kaynaklarımızda. Ondan bahsederken hanımefendiliğinden ve cesaretinden dem vurulur. Nesibe Hatun. Nesibe annesi, babası Zeyd. Akabe'de, Arafat'a yakın bir yerde bir gece 70 kişi oldular. Mekke'ye gelen 70 bahtiyar ama müşrik olan 70 kişi Mekke-i Mükerreme'de gözlerden uzak bir yerde, Akabe denilen yerde, Arafat yoluna yakın bir yerde yeminleştiler.
Peygambere biat ettiler, biatlerini ifade ettiler de. Biz sana iman ettik dediler. Senin Allah'ın peygamberi olduğuna, senin son Resul, son elçi olduğuna iman ettik dediler. Nesibe oğluna dedi ki, peygamber orada. Onunla ahitleşiyorlar. Nesibe oğlu Habibe dedi ki, elini peygamberin eline koy. Elini peygamberin eline, nazik küçük çocuk. Çocuk elini peygamberin mübarek avuçlarına koydu. Peygambere biat etti. O gün Müslüman oldular. 70 kişiyle beraber Nesibe, oğulları ve kocası Müslüman oldular. Çok küçüktü ve çok küçük kaldı Bedir ve Uhud'da. Bedir'e katılamadı, Uhud'a katılamadı. Zira iki tarafa da katılamadı, zira küçük çocuktu. Silah alacak halde değildi. Silaha yeltense peygamberden müsaade geçmeyecekti. Hazreti Peygamber müsaade etmiyordu. Yaşı dolgun olmayanlara, kılıcı uzun olmayanlara. Mesela Uhud'da veya Bedir'de gençler var. Savaşa katılmak isteyen, kılıçtan daha kısa. Ellerinde kılıcı tuttuklarında kılıç onlardan daha uzun. Hatta ilginçtir, babalarıyla geliyorlar. Cihada katılmak için, peygamberle beraber olmak için Bedir'de sıraya giriyorlar. Babalarının arkasında sıraya giriyorlar. Boyları küçük. Çocuk da 16, 15 yaşında, 14 yaşında. Ne yapıyorlar biliyor musunuz sevgili dostlar? Taşların üzerine çıkıyorlar, boylarını uzatıyorlar. Taşların üzerine çıkıyorlar. Arkadan boylarını uzun göstermek için, savaşa katılabilmek için peygamberin yanında Hazreti Peygamber fark ediyor, indirtiyor onları oradan. Hadi evinize. Hatta birine müsaade ediyor Hazreti Peygamber, Bedre katılabilirsin diye. Yani sakalı çıkmış artık, bıyığı terlemiş, bir delikanlı çok ısrar ediyor katılacağım diye. Yaşını görünce, cüssesini görünce Hazreti Peygamber peki diyor, katıl sen de. Ama cüssesi zarif, daha küçük olan, daha cılız olan diyor ki Allah'ın peygamberi niçin ona evet, niçin bana hayır? Bırak ben de seninle savaşayım, seninle şehit olayım. Böyleydi çocuklar asr-ı saadetin. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki sen küçüksün, olmaz diyor. Ama seçtiğini ben yenerim diyor. Ya hadi güreşin bakalım diyor. Güreşiyorlar, hakikaten de yeniyor.
Koşabilmek için cihada güreşiyorlar. Koşabilmek için Allah yolunda Bedre güreşiyorlar, birbirlerini yeniyorlar. İşte Habib o savaşa katılamadı. Çok küçük olduğu için. Küçük yaştayken imanını aldı. O önemli, çok önemli. Müslümanlık kaç yaşından itibaren insanlara anlatılır? Her yaştan itibaren anlatılır. Tebliğ ve irşat her Müslümanın görevidir. İletmek zorunda, ulaştırmak zorunda. Yıllar geçti. Efendimiz'i daha iyi tanıdı Habib yakından. Bir gün Hazreti Peygamber krallara, imparatorlara mektup gönderirken yalancılara da mektup gönderdi. Yemen kralına, Habeş kralına, Mısır mukavkısına kralına, İran şahına, İran kralına ve diğerlerine, Roma, Bizans imparatoruna, Yemen hükümdarlarına ve diğerlerine ve Mısır'dakilerine ve diğerlerine Hazreti Peygamber mektuplar gönderdi. Peygamberin mektupları imana çağırma mektubuydu. Mektup şöyle idi genellikle. Bugün o mektuplardan bahsetmeyeceğim tabii ki de. Allah'ın kulu ve elçisi Muhammed'den işte Mısır'ın veya Habeşistan'ın veya Yemen'in veya Bizans'ın kralı falancaya, ben Allah'ın son elçisiyim. Bana uyun ve hidayet bulun. Bana uyarsanız hidayetin yolu açıktır. Eğer benden yüz çevirirseniz kendinizi ve kavminizi ateşe atarsınız. Kralların büyük çoğunluğu mektupları İran kralı, kraliçesi ve kralı hariç o mektubu paramparça etti, attı. Peygamber de dedi ki Allah onun devletini de parçalasın, devleti de parçalandı. Ama diğerleri efendice karşıladılar. Saygı duydular. Necaşi Müslüman oldu mesela. Yemen kralı, Habeşistan kralı Müslüman oldu ve diğerleri. En azından sadık oldular. Yani haddi aşmadılar, saygısızlık yapmadılar. Elçilere zarar vermediler. Ama biri bezirganlık yaptı. Biri vicdansızlık yaptı. Kimdi o? Müseylimetül Kezzab. Yalancı, yalancı peygamber. Hazreti Peygamber hayattayken kendini peygamber ilan etmiş. Secaha gibi, Tuaytıla gibi, Tulaytıla gibi bu Müseylimetül Kezzab, yalancı Müseylime, sahtekar Müseylime.
Hazreti Peygamber en ağır görevlerden birini Habib'e gönder verdi. Habib dedi, al bu mektubu yalancı peygamber Müseylime'ye götür. Çünkü Müseylime peygambere diyordu ki gel seninle beraber dünyayı paylaşalım. Medine'yi, Mekke'yi, Yemen'i, Habeşistan'ı, oraları paylaşalım. Yarısı senin, yarısı benim. İkimiz de peygamber olalım. <laughs> Sen peygambersin tamam da ben de peygamberim yani. Beni de öyle kabul et, beraberce dünyayı paylaşalım seninle, güç birliği yapalım dedi. Dünya senin ve benim olsun Muhammed Aleyhisselam. Hazreti Peygamber'in cevabı ona şöyleydi. Allah'ın kulu ve elçisi Muhammed'den yalancı Müseylime'ye. Allah'ın kulu ve elçisi Muhammed'den yalancı Müseylime'ye. Yeryüzü Allah'ındır. Ne senin ne de benimdir. Allah dilediğini hükümran kılar. Zeyd'in oğlu Habib. Hazreti Peygamber ona mektubu verdi ve bunu Müseylime'ye götür ver dedi. Yalancı peygambere mektubu. Peygamberimizin sözleri demek yazılıyordu. Hani hadisler yazılmıyor filan dediler de diyorlar ya arkadaşlar hadisler yazılıyor. Peygamberimizin gönderdiği bütün mektuplar, bütün mektuplaşmaları, zekatla ilgili gönderdiği bütün mektuplar sağa sola, benzeri davet mektupları çok peygamber, hepsi hadis. Yani hadisler peygamber zamanında yazılmadı, yanlış bir bilgi. Yazıldı ve hem de ezberlendi, kitabete geçirildi sonra, ezberlendi, sonra yazıya geçirildi, sonra tedvin edildi. Yani kitaplarda bir araya getirildi, karışık halde, sonra tasnif edildi, bölümlere ayrıldı. Yani Buhariler, Müslimler böyle yerden yetme şeyler yapmadılar. Onların öncesi vardı, öncekiler vardı, yapılması gerekeni yapanlar vardı, onların önüne koydular.